Hazreti Musa. Elbette, elbette ki en büyük peygamberlerden biridir, hiç şüphesiz. Firavun'a hidayet bulsun diye gittiğinde Hazreti Musa aleyhisselam, Firavun Hazreti Musa'yı aslında öldürmeyi ve İsrailoğullarını gözden İsrailoğullarını yok etmeyi düşündü ama dediler ki Musa'yı sen rencide etmeden bunu yaparsan Musa'nın sihrine karşı, çünkü Hazreti Musa ilk tebliğe gittiğinde Firavun dedi ki peygamber olduğunu iddia ediyorsun, bir Allah'ın olduğunu iddia ediyorsun. Allah var diyorsun. Senin Rabbin nerede? Rabbim her yerde. Onun için daha sonra Firavun Haman'a diyecek ya bana bir sah yap, bir kule yap. Kule, büyük kule. Müthiş bir kule yapacak. Metrelerce yüksekte çıkacak Firavun oraya, okunu yayına yerleştirecek. Sonra göğe doğru atacak. Musa'nın Rabbini öldürebilir miyim diye. Bu kadar aptallaşmış, eblehleşmiş bir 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 zalim diktatör Firavun. Hazreti Musa'ya senin bir mucizen var mı ey Musa dediğinde Hazreti Musa elindeki asayı yere attı. Asa birdenbire dev bir ejderhaya döndü. Firavun Musa, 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 Musa tut onu dedi. Hazreti Musa asayı tuttu, ejderhanın kuyruğundan asaya dönüştü. Başka mucizeler gösterdi Hazreti Musa ona. Etraftakiler dediler ki sen bu halde gidersen ey büyüğümüz, ey Firavun sen bu halde gidersen Musa seni alt eder. Evet, Araf suresi yüz yedi yüz sekiz. Elini koynundan çıkardı, bir de ne görsünler. Bembeyaz olmuş. Hazreti Musa'nın mucizeleri vardır. Allah'ın en büyük peygamberlerinden en zor, en çetrefilli bir ümmetle baş etmiş. Yeryüzünün en büyük zalimlerinden olan Firavun'u alt etmiş bir Musa var. Onun için Allah azgınlığa, azgınlığa uygun mahiyette mucize veriyor. Bazı peygamberlere çok, bazı peygamberlere daha az. Ama her peygamberin mutlaka mucizesi vardır. Kavminin durumuna göre, gücüne göre, düşmanlarının e, kudretine göre veriyor. Bazı peygamberler mucizeye başvurmadan kavmini hidayete, düşmanlarını alt etmeye çalışmışlardır. Firavun bütün Mısır'a haber yolladı. Yanındaki sırdaşları dediler ki Musa'yı yok etmek için sihirbazları çağır. Denir ki kırk bin, otuz bin, hatta yetmiş bin rakamını söylüyorlar. Çünkü Firavun büyük bir şey vaat ediyor. Diyor ki Firavun kim Musa'yı alt ederse ben onun vücudunun ağırlığınca ona altın vereceğim. Yeter ki Musa'yı alt edin.
Mısır'ın etrafındaki bütün sihirbazlar bir araya gelir ki Mısır'da bu tür şeylerin yaygın olduğunu o dönemde peygamberlerin özelliği kendi dönemlerinde hangi ilim ilerideyse peygamberlere verilen mucizeler de o mahiyettedir. Onun için bakın Kur'an-ı Kerim en büyük mucizedir peygamberin için. Çünkü edebiyat çok güçlüydü o dönemde. Allah da Kur'an-ı Kerim'i gönderiyor. Şiirsel bir akışı var. Bütün insanlık bir araya gelse iki kelime Kur'an gibi. Kur'an'ın her harfinin, her kelimesinin, her ayetinin konuşunun, konuluşunun bir hikmeti vardır. İçsel yorumlara giderseniz Kur'an-ı Kerim'de, lügatla ilgili yorumlara giderseniz dehşete kapılırsınız. Nasıl dersiniz ki? Sanki Kur'an yenileniyor. Her gün size yeni bir anlam veriyor. Doyamazsınız onun tatlılığına. Aynı ayeti elli kez okursunuz. elli defa kendi sizi sarsar ayeti kerime. Onun için mealler çok güzel ama meal hiçbir zaman Kur'an-ı Kerim'in ayetlerindeki o derinliği, o icaz dediğimiz o müthiş derinliği veremez. Çünkü neticede tercüme. Ama okumayın demiyorum, okuyun, okuyun ama Kur'an'ın böyle bir özelliği var. Dünyanın her tarafından geldi sihirbazlar. Doldurdular Mısır'ı. Hepsi Hazreti Musa ile mücadele edecekler. Musa'yı alt etmek için. Fakat sihirbazların en meşhuru gözleri ama olan bir sihirbaz. Kefif. Gözleri görmüyor. Kör. En bilgilisi, en yaşlısı. Onu da getirdiler. Firavun karar verdi, topladı bütün avanesini, Mısır halkını büyük bir yerde, büyük bir mücadele, büyük bir tutuşma olacak. Günlerce konuşuldu. Musa ile sihirbazlar, Mısır'ın sihirbazlar, Hazreti Musa'ya en büyük sihirbaz diyorlar haşa. En büyük sihirbaz diyorlar. Hazreti Musa ile diğer sihirbazları kapıştıracak. Firavun böylece Hazreti Musa'dan kurtulacak. İsrailoğullarını eline esir edecekti. Baş sihirbaz, en büyük sihirbaz, ama olan gözleri olmayan sihirbaz dedi ki, bu Musa'nın sihir aleti nedir dedi. Neye güveniyor Musa? Dediler ki bir asası var. Ağaç, bizim bildiğimiz asa. Baston yani, baston. Bir bastonu var Musa'nın. Yüksek biraz. Elinde tuttuğu bir baston var. Bir bastonu var dedi. Dediler ki Musa uyurken, dedi ki onlara, Musa uyurken bastonu ne yapıyor? Bilmiyoruz dediler. İnceleyin bakın dedi. Musa uyurken asası bastonu yerde midir? Gittiler baktılar ki Hazreti Musa uyuyor, istirahat ediyor. Asa yerinden oynuyor. Hareket ediyor. Musa'yı koruyor. Kendi kendine zıplıyor yani.
Hayret ettiler sihirbazlar. İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorlar. Gittiler ve büyüklerine dediler ki efendim garip bir şeyle karşılaştık. Neyle karşılaştınız diye sorduğunda Musa uyuyor ama Musa'nın elindeki sihirbaz aleti yani asası onu koruyor, hareket ediyor. Dedi ki bu sihirbaz değil bu adam. Çünkü sihirbaz uyuduğunda onun, onun elindeki sopası da uyur onunla beraber, hareket edemez. Sihirbaz uyanıkken ona müdahale edebilir, sihir yapabilir. Eğer uyan uyuyorken kendi kendine hareket ediyorsa dikkat edin, bu adam sihirbaz değil, başka bir şey. Peygamberliğini anlayamıyorlar tabii, tevhid ehli olmadıkları için. Nihayet buluşma günü geldiğinde, buluşma günü geldiğinde Hazreti Musa ile kırk bin, yirmi bin, on bin veya kaç binse sihirbaz bir araya, büyük bir alanda bir araya geldiler. Dehşetli bir alan. Allah'ın peygamberi Musa aleyhisselam zor bir imtihan içinde. Ama Musa'nın Rabbına karşı imanı, teslimiyeti tam. Karşı karşıya geldiklerinde sihirbazların başı olan kişi Hazreti Musa'ya yanaştı ve dedi ki önce sen elindeki asanı at ey Musa. Çünkü edeben sihirbazlar ama edeben Hazreti Musa'ya saygısızlık yapmıyorlar. Önce sen at dediler ey Musa. Döndüler öyle dediler. Ya sen, önce sen at. Sen atmazsan biz atalım. Bu bir saygı ifadesi. Sihirbaz ama edebi var. Firavun'a göre. Hazreti Musa dedi ki siz atınız dedi. O da âli cenaplık yaptı, onlara karşılık verdi ama Hazreti Musa asayı atsa, ejderhaya dönse zaten onlar hareket edemeyecekler. Musa istiyor ki onlar bütün hünerlerini göstersinler. Allah bana verdiği hünerle, mucizeyle ben onları alt edeceğim. Musa'nın bir gram tereddüdü yok Hazreti Musa'nın. Döndü ve dedi ki siz atınız dedi. Hepsi beraber ellerindekilerini attılar. Ellerindekini hep beraber attılar. Birdenbire iki başlı, beş başlı, iki kuyruklu, on kuyruklu acayip acayip hayvanlara dönüştüler, yılanlara dönüştüler. Göz, insanların gözlerini ya öyle yaptılar veya öyle hünerlerle yürüttüler ki gerçek birer, birer yılana dönüştüğünü, akrebe, çiyana dönüştüğünü dehşetle gördüler. İnsanlar korkuyla sağa sola koşuştular. Düşünün bir anda kırk bin yılanın bir alana toplandığını görün. Allah Musa'ya emretti, vahyetti.
Dedi ki Musa elindeki değneği at, endişe etme ve korkma. Seni bunlar rahatsız etmesin, endişeye sürüklemesin. Elimdeki asanı at ey Musa. Araf yüz on yedi. Biz de Musa'ya elindeki değneğini at diye vahyettik. Bir de ne görsünler, o onların uydurduklarını yakalayıp yutuyor. Büyük bir ejderhaya dönüştü. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın elindeki asası büyük bir ejderhaya dönüştü. Ve Hazreti Musa'nın ejderhası onların tümünü tek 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 yutmaya başladı. İnsanlar bağırıyor dehşet içinde. Ama olan kulağını ne oldu ne oldu dedi. Dediler ki bu sihirbazlar değneklerini attılar, yılana dönüştü ama Musa'nın elindeki asa tümünü yedi. Sonra ne oldu dedi. Dediler ki Musa ejderhanın kuyruğundan tuttu, yeniden ağaca döndü. Sordu baş sihirbaz, dedi ki peki Musa'nın yuttuğu yılanlar geri geldi mi? Hayır, gelmedi. Ayağa kalktı. Bu peygamber bu adam dedi. Bu sihirbaz değil dedi. Bu sihir değil dedi. Biz ne sihirler gördük. Bu peygamber. Bütün sihirbazlar diz çöktüler. Dediler ki amenna bi Rabbi Harun ve Musa. Bi Rabbi Musa ve Harun. Harun ve Musa iki ayrı fonda geçer. Bu Harun'un ve Musa'nın Rabbına iman ettik veya Musa'nın ve Harun'un Rabbına iman ettik. Bir ismin ileride öne alınması, bir ismin daha sonraya verilmesinde Kur'an'da hiç boş kelime yok. Boş tanzim yok. Sıradan bir tanzim yok Kur'an'da. Niçin dediler ki Harun'un ve Musa'nın Rabbına? Çünkü Hazreti Harun karışmıyor. Orada duruyor sadece. Sihirbazlar Hazreti Musa'ya iman ettiklerinde önce Harun'un adını söylediler ki Musa'ya mağlup olmuş, sihire boyun eğmiş görüntüsü olmasın diye. Harun'a iman ettik. Musa'nın abisine, kardeşine Musa'ya iman ettik. O endişe gidince dediler ki Musa'nın ve Harun'un Rabbına iman ettik. Birinde Musa ismi önde, diğer ayette Harun ismi önde. Dedim ki ya Kur'an'da sıradan bir kelime yok. Her kelimenin bir mantığı, konuluş amacı var. Firavun bütün sihirbazların, iman edenlerin tümünü bana sormadan nasıl iman ettiniz? Tümünün el ve ayaklarını çaprazlama kesti. Gündüz hepsi sihirbazdı, inkarcıydı, putperesttiler. Akşam hepsi mümindi ve hepsi şehitti. Selam olsun Hazreti Musa'ya, selam olsun peygamberlere. Allah'ım onların bereketinden bizi mahrum etme ya Rabbi.